Sevgili dinleyenler, hoş geldiniz. Bugün size tuhaf, biraz da rahatsız edici bir fikirle başlamak istiyorum. İnsanın bencilliği dünyayı cennete çevirebilir mi? Evet, yanlış duymadınız. Hepimiz bencilliği kötüler, onun savaşların, açgözlülüğün, sömürünün sebebi olduğunu düşünürüz. Ama belki de insanın doğasında var olan bu ilkel dürtü, teknolojinin doğru tasarlanmasıyla, gerçeklerin manipülasyonsuz biçimde ortaya çıkışıyla dünyayı hiç olmadığı kadar adil bir hale getirebilir. Bugün konuşacağımız şey insanlığın enigmatik çağının, yani karanlıkta, belirsizlikte, propagandanın gölgesinde yaşadığı çağın bitişi ve onun yerini alacak şeffaflık çağı. İnsanın bencilliği ve teknolojiyle uyumu. Önce dürüst olalım. İnsan bencildir. Bencillik olmadan üretmez, icat etmez, çalışmaz. Daha fazla kazanmak, daha konforlu yaşamak, daha uzun yaşamak ister. Eğer bu dürtüyü kökten yok etmeye çalışırsak, insanlığın yaratıcılığını da yok ederiz. Ama sorun şu ki, bencillik tarih boyunca yanlış ellerde manipüle edildi. Propagandalar, dini ve politik baskılar, reklamcılık, medya, insanların bu dürtüsünü yönlendirip kendi çıkarları için kullandılar. İnsan kendi çıkarının peşindeyken aslında başkasının çıkarına hizmet etti. İşte enigmatik çağın özeti budur. Gerçeğin bulanık olduğu, manipülasyonun normalleştiği, sahte bilginin egemen olduğu dönem. Peki ne değişiyor? İki kavram, yapay zeka ve blockchain. Yapay zeka, algı yönetimini yapan aktörlerin maskelerini düşürecek. Çünkü bir yapay zeka milyonlarca veriyi aynı anda işleyip tutarsızlıkları gösterebilir. Bir politikacının on yıl önce söylediğiyle bugün söylediği arasındaki çelişkiyi anında ortaya koyabilir. Bir şirketin reklamında vaat ettiğiyle ürününün gerçekten yarattığı etkiyi ölçebilir. İnsanların gözünden kaçan ama sistemin gözünden kaçmayan veriler, bencilliği körleştiren sis perdesini dağıtacak. Blockchain, manipülasyonun sonunu getirecek. Çünkü blockchain kaydın değiştirilemezliği demektir. Bir olay, bir veri, bir işlem oraya işlendiğinde kimse onu oynayamaz. Tarih artık kazananlar tarafından yazılmayacak. Tarih herkesin erişebildiği blok zincirinde saklanacak. Ve en önemlisi blockchain ve yapay zeka birleştiğinde bencillik şeffaflaşacak. Yani herkes kendi çıkarını korumaya çalışırken aynı zamanda herkesin çıkarı da korunmuş olacak. Çünkü sistem manipüle edilemeyecek. Şimdi kritik soruya gelelim. Bu dönüşüm ne zaman başlar, ne zaman tamamlanır? Benim öngörüm şu. Başlangıç işaretleri zaten geldi. iki bin yirmilerden itibaren deepfake skandalları, sahte haberler, sosyal medyanın manipülasyon gücü insanlara artık hiçbir şeye güvenemiyorum dedirtti.
Bu güvensizlik aslında şeffaflık çağının habercisi. iki bin yirmi yedi iki bin otuz beş arası devletler, şirketler ve bireyler arasında şeffaflık zorunlulukları artacak. Blockchain tabanlı kayıt sistemleri devlet arşivlerinden ticarete kadar yayılacak. Yapay zekalar bireylerin kişisel asistanı haline gelip propaganda ve manipülasyonu anında deşifre edecek. iki bin kırk iki bin elli arası enigmatik çağ bitecek. Propaganda artık çalışmayacak. Çünkü insanlar tek bir kaynaktan bilgi almak yerine milyonlarca kaynağı aynı anda yapay zeka aracılığıyla teyit edecek. Gerçek ilk defa herkes için aynı anlama gelecek. Propagandanın ölümü nasıl olur? Düşünün, bugün bir lider çıkıp kitlelere yalan söyleyebiliyor. Çünkü insanlar onu sorgulamıyor. Çünkü medya manipüle edilebiliyor. Ama yirmi yıl sonra böyle bir yalanı söylediğinde yapay zekalar anında bu yalanı deşifre edecek. Halkın cebindeki cihazda kırmızı bir uyarı çıkacak. Bu bilgi gerçeğe uymuyor. İşte kanıtlar. Artık kitleler aynı anda, aynı anda gerçekleri görecek. Propaganda etkisini yitirecek. Çünkü manipülasyonun en büyük gücü bilgisizliğe dayanır. Ama herkesin elinde yapay zeka ve blockchain destekli mutlak doğrulama araçları olduğunda bilgisizlik diye bir şey kalmaz. Bencilliğin cennete çevirmesi nasıl olacak peki? İşte burada paradoks başlıyor. İnsan bencil kalacak. Ama sistem değiştiği için bencilliği artık zarar değil, fayda üretecek. Çünkü herkesin çıkarını koruması için önce şeffaf olması gerekecek. Yani bencil olmak aynı zamanda adil olmakla eşdeğer hale gelecek. Bir şirket daha çok kâr etmek için ürününü gerçekten iyi yapmak zorunda kalacak. Çünkü kötü ürün blockchain kayıtlarında sonsuza kadar görünecek. Bir politikacı halk desteği almak istiyorsa gerçekten iş yapmalı. Çünkü yapmadığı her şey anında kanıtlarla ifşa olacak. Bencil olan insan sonunda topluma hizmet etmek zorunda kalacak. Çünkü sistem onu buna zorlayacak. Bilginin ve gerçeğin ortaya çıkma adımları kısaca şöyle tahmin ediyorum. Şüphe çağı şimdi içindeyiz. İnsanlar her bilgiye kuşkuyla bakıyor. Yapay zeka doğrulama çağı iki bin yirmi yedi iki bin otuz beş. Algoritmalar verileri anında analiz edip doğruluyor. Blockchain şeffaflık çağı iki bin otuz beş iki bin kırk beş. Tüm kayıtlar değiştirilemez hale geliyor. Gerçeğin tekilliği iki bin kırk beş sonrası. Artık herkes aynı gerçeği görüyor. Tartışmalar ideoloji üzerinden değil, çözümler üzerinden yapılacak. Enigmatik çağın bitişi nasıl olacak? Sevgili dinleyenler, insanlık binlerce yıldır karanlıkla savaşıyor. Karanlık dediğimiz şey aslında cehalet değil, manipülasyon. Çünkü bilginin olmadığı yerde cehalet vardır. Ama bilginin çarpıtıldığı yerde karanlık vardır. Enigmatik çağ, yani bu karanlık insan bencilliğiyle birleşmişti ve dünyayı sömürgeye, savaşa, adaletsizliğe sürükledi. Ama şimdi aynı bencillik yapay zeka ve blockchain tarafından çerçevelendiğinde insanı kendi çıkarını korurken başkasının hakkını da gözetmeye zorlayacak. Ve işte o zaman Belki farkında bile olmadan insanlık kendi bencilliğiyle cenneti inşa edecek. Öyleyse soruyorum, cenneti meleklerin merhametiyle mi kuracağız? Yoksa insanın bencilliğinin şeffaflıkla törpülenmiş, teknolojiyle çerçevelenmiş haliyle mi? Benim cevabım net. İnsan bencil kalacak. Ama artık yalan söyleyemeyecek. Ve işte o gün dünya gerçekten değişmiş olacak.